Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Vestel S35K şarjlı süpürge hakkında bilgiler verip birlikte kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Şöyle önce bir kutunun üstündeki resmini göstereyim. S35K şarjlı süpürgemizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlere makine hakkında bazı bilgiler vermeye çalışayım. Öncelikle şuradan başlayayım. Bu makinede ve içine koydukları kutuda %100 geri dönüştürülmüş karton, ambalaj ve plastik kullanılıyor arkadaşlar. Yani bu ürünü aldığımız zaman %100 geri dönüşümlü bir ürün almış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi teknik bilgilere başlarsak, inverter motor ile uzun ömürlü performans sağlıyormuş arkadaşlar. Aynı zamanda 3 farklı emiş modu var. Eco modu, normal modu ve maksimum güç modu arkadaşlar. LED aydınlatmalı motorlu turbo fırçaya sahip. Tek tuş ile uzunluğu ayarlanabilir teleskopik boru. Dar ağızlı bir uca sahip, yani koltuk kenarlarını filan daha rahat süpürebilmeniz için arkadaşlar. Ekonomik modda 65 dakikaya varan bir kullanım sağlıyor. 0,75 litrelik bir toz haznesine sahip. İçinden duvar askı aparatı çıkıyor. Aynı zamanda motorlu mini turbo başlık da var içinde arkadaşlar. Bu da koltuklarınızı, yataklarınızın üzerini rahatlıkla temizleyebilmenizi sağlıyor. Ayrıca ikisi bir arada fırça ucu da çıkıyormuş arkadaşlar. Şimdi birlikte kutu açılımını yapıp içinden çıkan parçalara bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutumuzu da açtık. Şimdi içinden çıkan parçalara birlikte de bakalım arkadaşlar. Bir ilk karşımıza gelen başlık turbo başlık arkadaşlar. Muhtemelen koltuklarımızı temizlememiz, koltuk ve yataklarımız için bir başlık arkadaşlar. Şöyle kenara alalım. Sonra devamında bizim gerçek asıl ana başlığımız arkadaşlar.
Şöyle bizim asıl günlük süpürme işlerimizi yapacak ana başlık bu şekilde motorlu ve fırçalı bir başlık arkadaşlar. Şu kenardan baktığımızda bu da sizin koltuk kenarlarındaki o tozları ve pislikleri almanıza yardımcı olacak ince uzun uç. Şuna bakarsak da bu da ikili aparat arkadaşlar. Muhtemelen şuradaki düğmeye bastığımız zaman evet şöyle içeri giriyor. Daha sonra bastığımız zaman tekrar ilerleyip bu da daha ince, daha ayrıntı temizlik yapmamızı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi şu parçayı aldığımız zaman da evet burada askı aparatımız var arkadaşlar. İçerisinde muhtemelen dubelleri de var. Şurada gördüğünüz gibi askı aparatını istediğiniz yere asarak makinenizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi geldik asıl işe. Şurada da evet şarj kablosu var arkadaşlar. Şimdi asıl geldik bizim makine motor kısmına. Şu şekilde önce şurada bir şey var, onu göstereyim arkadaşlar. Evet, bu da bizim ayarlanabilir teleskopik borumuz arkadaşlar. Şu şekilde oldukça sağlam görünüyor arkadaşlar. Muhtemelen şu düğmeye bastığımız zaman bu şu şekilde uzuyor arkadaşlar. Ve bu tekrar bu düğmeye basmak suretiyle de tekrar boruyu kapatıp borunun boyunu istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şu kutumuzu buradan kaldıralım ve motorumuzun açılışını iyi yapalım arkadaşlar. Evet, geldik motorumuza. Arkadaşlar motorumuz bu şekilde.
Şurada bir start stop düğmesi var. Şu ikinci düğme ile de biz makineyi alırken oradaki arkadaşlar bahsetmişti. Ekonomi mod, normal mod ve hızlı moda geçişimizi sağlayan tuş. Şurada da şarj seviyemizi gösteren üçlü ışık var arkadaşlar. Makinenin motoru da bu şekilde. Şimdi size yavaş yavaş kurulumunu yapayım arkadaşlar. Şu şekilde başlığımızı tık hemen çok basit bir şekilde yerine oturuyor arkadaşlar. Şimdi şu başlığımızı da yerleştirelim arkadaşlar. Şu şekilde hiç zorlanmanıza lüzum yok. Tık. Evet, tek bir tık hareketiyle zaten rahatlıkla oturuyor. Ve makine gördüğünüz gibi kendi başına da ayakta durabiliyor arkadaşlar. Şurada atladığım bir şey var. Şu makinenin uç kısmında şurada 4 tane led var. Yani karanlık ortamlarda da bütün evin içindeki tozu, kiri, pisliği görebilmenizi sağlıyor arkadaşlar. Şimdi küçük bir şeyle de sizin ne kadar ses çıkardığını da göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra zaten ayrıntılı bir kullanım videosu ve temizleme videosu da çekeceğim arkadaşlar. Şu şekilde şuradaki start düğmesine bastığımız zaman çalıştı arkadaşlar. Şu şekilde ucunda led aydınlatması var. Yine söylediğim gibi şuradaki düğmelerle bakın hızını arttırdık. Normal, ekonomik mod, normal mod, turbo mod. Şurada da gördüğünüz gibi şarjının durumunu da bize gösteriyor arkadaşlar. Şu anda makine turbo modda arkadaşlar. Şöyle makinamız da bu şekilde arkadaşlar. Daha bir kullanma fırsatı bulmadık arkadaşlar. Kullandığımız zaman hem kullanımıyla ilgili hem de makinenin genel temizliğinin nasıl yapılacağıyla ilgili size bir video çekeceğim arkadaşlar. Biz şimdilik görsel olarak üründen gayet memnun kaldık. Siz de düşünebilirsiniz ama bir sonraki videoda muhtemelen Kullanımını ve motor temizliğinin nasıl yapılacağı hakkında da size bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.